Ne haber abla?
Kötü.
Aa, niye, ne oldu?
Evi kiralayamadım. Müşteriyi de boğabilirdim.
Olsun abla, dert etme. Sonra boğarsın.
Faturaları ödeyebilmek için yarın en az 2 ev kiralamam lazım.
Tamam yaparsın ablacığım. Bak sen şöyle düşün. Sen hukuk okudun. İnsanları ikna etmeyeceksin de kim ikna edecek? Da önce bir ev sahibini ikna etmen gerek.
Kirayı istemeye mi geldi?
Geldi tabii.
Of. Şu stajım başlasaydı bir an önce. Yener Tan Hukuk Bürosu'ndan da haber gelmedi. En yüksek stajyer maaşını da onlar veriyor. Ne güzel olurdu şimdi. Neyse, ben bulacağım bir çaresini. Sen merak etme. Ha bu arada yemek yedin mi sen?
Yok yemedim.
Şş.
Faturaları karşılayacak kadar değil ama benim ikimize yemek ısmarlayacak kadar param var.
Ha, zenginiz.
Hı hı. Yani oyun ablalığı fena kazandırmıyor.
Allah Allah. Ben de mi başlasam şu işe?
Olmaz.
Niye?
Yani şimdi kaç yıllık ablamsın. Ablalığına sözüm yok. Onu biliyorum. Ama sen oyun bilmiyorsun.
Aa, hadi oradan be. O nereden çıktı? Bildiğin oyunları kim öğretti sana? Oyun bilmiyormuşmuşum.
Tamam tamam. Ne söyleyeyim ablama?
Lahmacun. Evet, bir tane lahmacun istiyorum. Hatta soğanlı olsun. Bir de ayran. Ayran da olur. Bakayım başka. Bu kadar yeterli. Teşekkürler Banu Hanım.
Rica ederim.
Ha, bana bak. Paran yetmezse söyle, var bende biraz.
Ya ısmarlayacağız dedik. Sen bir güven kardeşine.